Göle maya çalıyorsun ama.
Ya göl oruçluysa?
Manyak mısın? Göl hiç oruç tutar mı?
Ya tutarsa.
Dalağını git buradan.
Biz T-Rex kestik bu bayram. Siz ne kestiniz?
Biz mezhep diye bir şey keşfettik. Bizim mezhepte kurban kesme yok.
Oo, iyiymiş.
Amca, Fener'den şampiyonluk mu bekliyorsunuz?
Evet yani Azrail canımı alacaktı yirmi sene evvel. Halime acıdı, almadı. Şimdi birlikte bekliyoruz şampiyonluğu.
İlişkiye girerken renkli lens takarsak doğacak çocuk renkli gözlü olur mu?
Bu nasıl soru? He yok ne koyun biraz yoğurtla salatalık koy, vurdukça cacık yaparsın.
Herkes kredi borcu olduğunu söylüyor. Sizce gerçekten herkesin bu kadar borcu var mı?
Ablacığım şaka mı yapıyorsun ya? Beni bir boydan çeker misin?
Amca, sence enflasyon nasıl?
Yarak gibi bir iniyor bir kalkıyor, sonra da bize giriyor.
Ahmet amca, bayram yaklaşıyor. Bu sene ne kesiyorsunuz?
Vallahi kızım ekonomi bitmiş. Kurbanlık alamıyoruz hoca. Şimdi ancak karı kız kesiyoruz.
Ali dayı, ne kestin bu kurbanda?
Vallahi hanımla ilişkiyi kestim. Köydeki tarlaları sattım. Dubai'ye geldim. Natali hanımla geziyoruz.
Amca ne bekliyorsunuz? Otobüs mü bekliyorsunuz?